Karayel TV'den herkese selam. Nasılsınız arkadaşlar? İyi misiniz? Umarım iyisinizdir. Bugün sizlerle beraber nohutlu pilav yapacağız. Evet arkadaşlar, yanlış duymadınız. Nohutlu pilav yapacağız. Bugün YouTube'da gezinirken karşıma bir tane kapak fotoğrafından nohutlu pilav resmi olan bir tane video çıktı. Açıkçası yapılışını izlemedim. Sadece yaptığı bölüme baktım. Videoyu ileri sarıp tencerede nohutlu pilavı karıştırıyordu falan, böyle o an canım çekti arkadaşlar. Acayip canım çekti. Dedim ki hemen akşam ben de yapacağım. Şimdi ben bu yemekleri daha önce, yani pilavla nohutu ayrı ayrı yaptım. O yüzden hani pilav yapmasını veya normal nohut yemeği yapmasını biliyorum. Ama ikisini bir arada ilk defa yapacağım. Ve sonucunu hep beraber göreceğiz arkadaşlar. Normalde yemek videosu çekmek pek adetim değildi ama bu deneyimimi sizlerle paylaşmak istedim. Hadi şimdi malzemelerimizi görelim. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi malzemelerimiz bu kadar. Bir paket haşlanmış nohut, bir kase yıkanmış pirinç, arpa şehriye, bir çay tabağı kadar, 1/4 margarin koydum. Biraz da sıvı yağ atacağım onu yaparken arkadaşlar. Sıvı yağ biraz parlaklık verecek. O şekilde daha güzel oluyor yani önceki pilav yaptığımda. Bu arada hiçbir şekilde ben ölçü kullanmıyorum arkadaşlar. Tamamen yaparken göz kararı yapıyorum. Bunu da buradan belirteyim. Bu yemeği yaparken tamamen göz kararı yapıyorum arkadaşlar. Yani pirinç ölçüsüz, nohut zaten bir paket. Tamamen her şey göz kararı. Pilavı yaparken suyunu falan yağını da tamamen yine göz kararı ayarlayacağız. Şimdi önce margarinimizi atıyoruz içine. Koyacağım margarini tamamen yemekte kullanacağım pirinç miktarına göre ayarlıyorum arkadaşlar. Burada yaklaşık bir çorba kasesi pirinç var. Bir çorba kasesi pirince de 1/4 margarin yeter diye düşündüm. Şehriyemizi atalım içine. Birazcık kızarsın. Ondan sonra pirinci ilave edeceğiz. Birazcık gücü arttıralım. Şimdi şehriyeler pirinci kavururken de kızaracağı için çok fazla beklemeye gerek yok. Hafiften böyle kızardı yeter.
Şimdi daha önce bir pilav yapılış videosunda küp şeker atıldığını görmüştüm. Bu hem parlaklık hem de tat veriyor arkadaşlar. O yüzden bir tane küp şeker atıyorum. Şimdi nohut atalım. Tuzunu da bir tatlı kaşığı şöyle bir serpelim bakın üstüne. Tuz. Şöyle. Şimdi işin püf noktasına geliyoruz arkadaşlar. Önceden kaynattığım suyu dökeceğim içine. Şimdi şöyle bakacağız miktarına yeterli mi diye. Birazcık daha ilave edelim.
Böyle bakıyorum arkadaşlar. Rahat bir şekilde karışıyorsa, pirinçler böyle havalanıyorsa tamamdır. Bir tık fazla koydum. Çünkü nohutlar da su çekecektir bir miktar. Hepsi böyle dengelesin birbirine. İyice kaynayana kadar biraz gücü arttırdık. Evet, şimdi yarım saat kadar pişmeye bırakacağım arkadaşlar. O pişecek, suyunu çekecek. Ondan sonra servis yapacağım. Serviste görüşeceğiz. Bakalım burada ne varmış. Gördüğünüz gibi yeni aldığım bisikletim. Bunu evde muhafaza ediyorum. Biraz pahalı bir alet olunca eve almayı daha uygun buldum arkadaşlar. Bu arada bunun da biraz kullandıktan sonra alınış hikayesini ve kullanıcı deneyimlerini içeren bir video yapacağım. Takipte kalın. Carraro 4C700. Evet, pilavımız pişti arkadaşlar. Servis yapmadan önce size tenceredeki kıvamını göstermek istiyorum. Evet. Şimdi sıra geldi tatmaya. Görünüm olarak hafiften lapaya kaçtı ama zararı yok, kurtarır derecede. Çok lapa olmadı. Birazcık suyu fazla kaçırmışız. Nohutlar tahmin ettiğimiz gibi su çekmedi. Şimdi bir bakalım. Bismillahirrahmanirrahim. Baban da mahçıydı senin ya. Böyle yemek yapılır mı? Sen kafayı yer.
Arkadaşlar kendim yaptım diye söylemiyorum ama tat olarak muazzam olmuş. Tuzu gayet yerinde ve nohutun o kokusu, tadı da pilavın içine yerleşmiş. Acaba bir araba yapıp da sokaklara mı çıksak? Nohut pilav mı satsak ya? Yani sokağa çıkıp nohut pilav satmayı düşündüm şu anda. Videom bu kadardı arkadaşlar. Umarım izlerken keyif almışsınızdır. Beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, kanalıma abone değilseniz de abone olmayı unutmayın. Tabii ki bildirimleri de açmayı unutmayın arkadaşlar. Canlı yayın yaptığımız zaman haberiniz olsun. Onun dışında evde yemek yapmayla alakalı benim gibi yalnız yaşayan arkadaşlar için ne söylemek gerekir diye sorarsanız. Arkadaşlar ben yemek yapmayı uğraşarak öğrendim. Yani üzerinizde şu baskı olmasın, işte yemek yanar, işte tuzu fazla gelir, kokar, eder, şudur budur diye. Arkadaşlar bunu yaparak öğrenirsiniz. Gerektiğinde yakın yemeği. Tuzunu fazla atın. Problem değil. Önemli olan hatayı, yaptığınız hatayı keşfedip bir dahaki sefer yaptığınızda o hatayı gidererek yaptığınız zaman artık alışırsınız ve hiç ölçü falan kullanmadan yapılan normal yemekler için, böyle bunun gibi normal yemeklerde ölçü kullanmadan çok rahat bir şekilde hemen anında yapar, işinizi görürsünüz. Karnınızı doyurursunuz yani. O yüzden yemek yapmaktan korkmayın arkadaşlar. Yapın, deneyerek, gerekirse yanılarak öğrenirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın arkadaşlar. Görüşmek üzere.